Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan
2023 gençliğimizin patlama yılı olacak.
dedi. Sen ne dersin? Patlama nasıl bir patlama olur? Olumlu mu olumsuz mu? Olumluysa da inanıyor musunuz?
Valla valla şimdiye de biz AK Parti'ye oy verdik. Hani şu ana kadar hep AK Parti AK Parti ama bu sefer AK Parti vermeyecek.
Hep değil mi? Nasıl abi geldiğimiz durum?
Çok kötü bir durumdayız. Yani gerçekleri konuşursak şu an Türkiye iyiye gitmiyor.
Neden iyiye gitmiyor peki? Çünkü genellikle iktidar şunu diyor.
Abi
Yok dış güçler, dünyada ekonomik kriz var, savaş var falan. Hiçbir zaman sorumluluğu kendi üstüne almıyor.
ben şu anda yurt dışındayım. İngiltere'de çalışıyorum.
Öyle mi?
Evet. Orada oranın 100 lirasıyla bir markete girdiğin sıra 4 kişi o yiyeceği taşıyamıyor. Burada 100 lirayla bir gir bakayım göreyim seni ben. Geçen de 500 liraya markete girmişim. Küçük bir poşette çıkmışım, kendimde utanmışım ya. Hem çok şükür tam benim var. Olmayan ne yapacak abicim, sana soru soruyorum. Senin yok, ne yapacaksın sen?
Asgari ücret 5500 lira mesela. Oradan biçelim yani.
Buyur işte. Ne yapacaksın sen?
5500 lira aldığını düşün. Siz dediniz ki 100 liralık bir şeyi bile doldurmuyor alışveriş yapınca. Değil mi?
100 liraya iki parça ürün alıyorsun şu an.
Evet.
5 litre yağ şu anda 5 litre yağ Türkiye'de 180 lira değil mi? İngiltere'de 5 litre yağ 4,5 sterlin. Yani 4,5 lira Türk parasına burası. Aynı demir para. Buradaki 1 lira nasıl oradaki 1 lira da aynı.
Anladım abi.
Onun parası burada değerli olduğu için yüksek onun parası.
Anladım. Durum bu diyorsunuz.
Evet.
Peki bu durum nasıl düzelecek abi? Bu iktidar 20 yıldır yönetiyor.
Ama düzelmez. Bu iktidar bu seçimde başı gelecek.
Nasıl?
Bu seçimde de bu halk getirecek, kazanır.
Yine kazanır mı diyorsun?
Ben vermeyeceğim.
Sen verir misin?
Ben vermeyeceğim.
Bu sefer vermeyeceğim diyor.
Vermeyeceğim.
Peki var mı muhalefette sizin aday gördüğünüz var mı?
Şu an var. Türkiye Komünist Partisi.
O, veririm, onu bile veririm diyorsunuz yani.
Açık. Evet. Açık açık konuşuyorum ben.
Türkiye Komünist Partisi mi, İşçi Partisi mi?
İşçi Partisi işte hani evet.
Türkiye İşçi Partisi.
Ben ona vereceğim.
Erkan Başınoğlu, Barış Atay'ın, Ahmet Şık'ın, sonra Sera Kadıgil var bir de.
Aynen. Aynen. Evet. Ona vereceğim. Evet.
Milletvekili bunların hepsi.
Onlara vereceğim bu seçimde oyumu.
Anladım abi.
Evimde 5 oy var. 5 oyum da ona gidecek şimdi.
Anladım abi. Hayırlı olsun.
Bir de öyle görüşelim. Bakalım o şekil bir de onları görelim. Hep 20 yıldır bunları gördük. Bir de onları görelim. İnşallah onlar kazanır.
İkna oldum diyorsun. Patlar mıyız?
Tabii. Vallahi yani inşallah patlarız.
Nasıl bir patlama olur sence abi? Olumlu bir patlama mı, olumsuz mu?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. Hani bir altyapı vardır, bir çalışmalar başlatırsın. Hani bir planın projen vardır. Hani bunları yürürlüğe sokmak istersin ve bunun için zaman gerekir. Şu an bence çok iyi gidiyor. İnşallah 2023'te de.
Şu an gayet iyi durumda mıyız abi?
Ya şöyle, ya tabii ki olumsuz yönlerimiz de var.
Ney mesela?
Şimdi ben mesela ne var? Ne,
Mesela sen neden tütün içiyorsun?
ya
Mesela buradan başlayabiliriz.
ben neden tütün içiyorum? O çok güzel bir soru.
Mesela tütün buraya tütünleri doldurmak için almışsın bunları.
<laughs> Aynen.
Mesela normal sigara değil de neden tütün içiyorsun mesela?
Ya tabii ki şimdi ekonomi çok iyi durumda değil. Şimdi onu biz görünen köy kılavuzu istemez. Tabii ki değil de hani ne bileyim İnşallah 2023 vaatleri gerçek olur. Hani hem ben şunu söyleyeyim, ben partici falan değilim.
Ama çok ulaşamamış gibi görünüyoruz ama 2023 hedeflerine.
Ya aynen, aynen.
Geçmişte hedefler vardı ya. Şimdi mesela dünyanın ilk 10 ekonomisine girecektik.
Vardı, evet vardı.
Şu an ilk 20'den çıktık mesela.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra işte büyüme hızını daha da arttıracaktık. Kişi başına düşen milli gelir 27 bin dolar civarı olacaktı.
Evet.
Hedeflerde bunlar vardı.
Ya
İşte yolsuzluk, yasaklar, yoksulluk deniyordu. 3Y ile uğraşacağız diyorlardı geldiklerinde.
evet.
Bunlarla nedir durum, vaziyet? Bunlar oldu mu?
Ya şimdi yolsuzluklarla bayağı mücadele oldu.
Yolsuzluklarla bayağı mücadele. Adalet var.
Ya bak şu, bak şunu
Haksızlık, yolsuzluk, liyakatsizlik yapanları görevden alıyorlar, hesap soruyorlar, öyle mi? Mesela belediye başkanları görevden alınmıştı.
söyleyeyim.
Niye alındı abi bunlar? En yakın örneği.
Ya vallahi kardeşim ya suçu olmayan bir adamı görevden neden alsın ya?
Suçu yoksa bunlar niye görevden alındı o zaman? Çünkü yargılanmadılar onlar.
Mutlaka vardır.
Ya ama yargılanmadılar.
Ki tabii ki yargılanması gerekiyor muydu?
Bursa Belediye Başkanı da yargılanmadı. Ankara'da öyle.
Yargılanması gerekiyordu. Tabii ki yargılanması gerekiyordu. Şimdi ben şunu söyleyeyim bak, ben A parti B parti olayını konuşmuyorum. Şu an Türkiye'yi konuşuyoruz.
Konu üzerinden dedik. Yolsuzlukla mücadele var dedim.
Türkiye'yi konuşuyoruz.
Ben de <clears throat> hani bunları söylüyorum.
Ya var. Yani var yok gibi gözüküyor. Yok var gibi gözüküyor. Anladın mı? Yani tamam, şimdi görevden alındı. Neden yargılanma diyorsun? Haklısın. Tabii ki yani eğer benim bir suçum varsa tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra da oldu ama abi. Sadece bu değil.
Tabii ki oldu.
Sayabilirim yani hani. Dahası var yolsuzluk. İşte bir tane bakan abi.
Vallahi kardeşim ben şunu söyleyeyim.
Pandemi sürecini dur anlatayım. Kendisinin dezenfektan firması var. Bakanlığa kendi firmasından ürün sattı ve rakamın üstünde sattığı ortaya çıktı. Ve kendisinden sadece şu yapıldı. Görevinden affınızı istiyoruz dendi.
İyiymiş o. <laughs> Ne diyeyim?
Sizin görevinizden affınızı istiyoruz dedi. Teşekkür ettiler bir de üstüne.
Eğer bir insan Müslümanlığın arkasına sığınıp yani söylediğiyle yaptığı bir olmuyorsa o Müslüman değildir bir kere. Değildir yani, bu isterse benim babam olsun. Burada ne var şimdi, mesela en basitten şunu söyleyeyim, sen sigaradan bahsetmiştin mesela, ben onu söyleyeyim sana. Biz mesela şu an iki kişi çalışıyoruz. Yaklaşık olarak bak söyle, ben söylüyorum, evet söylüyorum ben sana.
Geçinebiliyor musun abi? Eşinle herhalde değil mi?
Yaklaşık olarak 15 bin civarı. Çok güzel bir rakam değil mi gözüküyor yani? 15 bin civarı eve para giriyor. Ben ay başını getiremiyorum. Getiremiyorum. Neden getiremiyorum ben bunu?
Sen 90'ları, 2000'lerin başını gördün.
Tabii tabii tabii.
Ki krizler bile yaşandı.
Tabii.
Sen o dönemde bile böyle bir sıkıntı yaşadın mı?
Yoktu. Yoktu abi. Yoktu. Ya şimdi hani şöyle bir şey diyoruz ya. Ya hani iyisi varsa iyisini getirelim veya şöyle diyoruz bir de. Ya hani bu iyinin kötüsü, iyinin kötüsü falan muhabbeti de var.
Başka kimse de mi yok?
Hani denemeden bilemezsin. Denemeden bilemezsin. Şimdi oturup kahvede ahkam kesmek kolay. Atıyorum işte Kılıçdaroğlu şöyle, işte Meral Akşener böyle, Tayyip böyle demesi değil.
Ama denemeden bilemezsin.
Tabii ki denemeden bilemezsin.
Anladım abi.
Ya Allah hakkımızı hayırlısını versin.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben
İkna edici mi? Nasıl bir patlama olur? Olumlu mu, olumsuz mu?
Türkiye yakında patlayacak, az kalmış zaten.
Nasıl patlarız abi?
Patlayacak. Yani ekonomi olarak patlayacağız biz.
Uçacağız yani.
Uçacağız.
Gayet iyi olacak. Öyle mi?
İyi olmayacak.
Anladım. Patlama olumsuz yönde o zaman yani.
Ya patlama olumsuz yönde. Olumlu değil yani.
İçimize doğru mu bir patlama olacak o zaman?
İçimize doğru bir patlama olacak. Halka olacak yani.
Anladım.
Kimseye bir şey olmaz. Büyükler başta keyfi yerinde yiyor, içiyor, yatıyorlar onların. Onların sıkıntıları yok.
İkna etmiyor mu Cumhurbaşkanı sizce abi?
Ve yok, ikna edici değil.
Nasıl bir patlama olur? İkna etti mi sizi bu açıklaması?
Etti. Tekrar Tayyip Erdoğan.
Memnunum diyorsunuz.
Memnunuz. Hı hı.
Patlayacağız. Nasıl bir patlama olur sence peki abi?
Patlayacağız. Yine halk tercihini Tayyip Erdoğan'dan taraf kullan.
Yok yok, patlama yılı ne abi yani? Buradaki patlama olan ne? Nasıl patlayacağız abi?
Yani patlama AK Parti'nin zaferi.
Neye doğru patlayacağız? Ha yani kazanması yeter. Türkiye iyiymiş, ekonomi güzelmiş, vatandaş geçiniyormuş.
Ha yeter. Ha ha. Güzel mi? Ha.
Çok önemli değil.
Yok.
AK Parti kazansın, zafer alsın yeter yani.
Ha yok.
Öyle mi abi?
Ekonomi de yani herkes memnun.
Herkes memnun.
Herkes memnun ha.
Anladım abi. Yani ben anlamadım abi.
Yok. Bilmiyor.
Enflasyon %100'ü geçmiş. Döviz Cumhuriyet tarihinin en yüksek dövizini yaşıyor falan.
Hı hı.
Bunlar dokunmuyor herhalde vatandaşa.
Yok yok dokunmuyor, dokun.
Hiçbir etkisi yok yani.
Etkisi yok. Kriz miriz de yok. Kimse demesin. <laughs> Gene AK Parti.
Anladım abi. Sen memnunsun.
<laughs> Ben memnunum.
Ne? Emekli misin abi?
Yok yok hiçbir iş yapmıyorum.
<laughs> Dalga geçiyorsun herhalde.
Yok. Yok tamam.
Ne güzel abi ya. İş yapmadan herkes geçinebiliyor.
Tamam.
Memnun yani.
Hadi Allah'a emanet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan
2023 gençliğimizin patlama yılı olacak.
dedi. Ne dersin abi? İkna edici mi sence? İkna etti mi seni?
Valla ben ikna olmadım açıkçası ama bu kadar ağlanmaya da gerek yok diyorum. Şimdi ben çalışıyorum, alıyorum.
Normal mi her şey şu anda sizce?
Yok, pahalı.
Yani şimdi şöyle, biraz pahalılık olabilir. Ayrı.
Tamam.
Mesela şu an ne diyoruz? Dünyada da bir ekonomik çalkantı var. Enflasyon artıyor. Mesela onlar da kendilerince rekor kırıyor. Rekor kırdıkları ama %10. Bizde %100'ü geçmiş durumda. Şimdi orada bile pahalılık olduğunda vatandaş bunu söyleyebiliyor. Bizde çok normal bir pahalılık mı? Yoksa çok normalin üstünde bir pahalılık ve biz bunu normalleştiriyor muyuz?
Yok, çok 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 normalin üstünde bir pahalılık. 3 kişi köfte yedik. 2 kişi köfte yedik. Ramiz köftede 350 TL para verdim.
İki kişi köfte yiyor 350 lira.
Köfte, 2 kişi köfte, 3 kola 350 TL. Allah o konuda <laughs> yardımcımız olsun ama yaptığı hizmetler de iyi. Bak şimdi burada ben aşağıda oturuyorum.
Mesela abi iyisini de söyleyeyim.
Çoğu insan çıkıp gezmiyor. Tığın o İzmir yolu olsun, Marmara otoyolu olsun. Adamlar hizmet ediyor.
Peki hizmet sizin 40 yıl boyunca, 30 yıl boyunca garantili köprülerle, yollarla ödeyeceğiniz, hatta sayı tutmadığında, garanti tutmayınca üstüne daha fazla ödeyebileceğiniz bir şey hizmet olur mu?
Ödemiyorlar ama bak çık yola full.
Nasıl öde?
Ben de
Abi yok, bunlar ücretli yollar, o yüzden söylüyorum.
tamam ücretli yol ama full çekiyor.
Ama şimdi bu hizmet oluyor mu? Full mü çekiyor? Şu an niye garantiler tutmuyor o zaman?
Full. Vallahi ben
Bayramda bile mesela Çanakkale Köprüsü Arife günü bile tutmadı garanti verdikleri.
tamam orası daha yeni. Ben ama çok gidip geliyorum İzmir'e. Basamıyorum bak. Bu gerçek.
Öbür tarafa baktın mı? Altılı masaya baktın mı hacı? Onu da söyleyeyim ben sana. Kim var orada? Hepsi bir olmuş. Hiçbiri birbirine uymuyor.
Nasıl uymuyor abi?
Abi hacısı orada. Teröristi orada.
Terörist mi var?
HDP orada.
Altılı masada değil ki HDP.
Ya bırak gözünü seveyim ya. Bunu demeyin bak.
Şu an ama altılı masa abi. Şimdi altılı masa şu anda İYİ Parti, CHP, Demokrat Parti, ondan sonra Gelecek Partisi, Deva Partisi, bir de Saadet Partisi var.
Gizli ittifak diyelim. <laughs> Gizli ittifak diyelim o zaman.
6.
Ben bir şey söyleyeyim sana.
Adı üstünde 6.
HDP'siz hiçbiri kazanamaz.
Şimdi HDP mevzusuna gelelim. Şimdi Kürtler muhalif şu anda.
Hı.
Kürt seçmenden bahsediyorum. Şimdi geçmişte de çözüm sürecinde Kürtlerin oyununu bu iktidar aldı.
Aynen.
O zaman neden terör denmiyordu da şimdi muhalif diye Kürt seçmen muhalefetin adayına oy verecek diye terör deniyor? Bu adaletli bir yaklaşım mı?
Şimdi ben kendi açımdan söyleyeyim. O zaman o kadar vakıf değildim bu konuya.
Hayır ama bu adaletli mi? Bu hak mı yani şimdi? AK Parti'ye oy verince terör partisi olmuyor, çözüm süreci bilmem ne.
Ama o zamanlar diyebiliyorlar açık açık.
Ama Kürtler muhalif olunca muhalif bir aday gelsin, AK Parti kaybetsin diye
Yo abi bak. Bunu Kürtlerin üstüne yıkamazsın. Bu HDP'li Pervin Buldan'dan tut bilmem onları kastediyorum.
oyu onlar mı o veriyor abi? Şimdi burada denk gelse bir Kürt seçmen var, denk geliyor.
Tamam da onların kaç...
Neyse yani. Kürt seçmen gelse şimdi onlar şunu demiyor yani, beni Pervin Buldan böyle düşünmemi sağlıyor ya da işte bilmem ne sağlıyor.
Neyse pahalılığa geçelim, bu konuya girmeyelim ama gerçekten de çok pahalı.
Tamam. Peki bu nasıl düzelecek abi?
Bu düzelmez hacı.
Şimdi sen hükümeti de desteklemiş olabilirsin, sorun değil.
Bak.
Bu hükümet düzeltebilir mi? Yani çünkü... Ha öyle mi? Gurbetçi misin abi? Tamam. Yani mesela çok tartıştık gurbetçi abilerle vesaire. Bazı gurbetçiler Türkiye'nin çok iyi olduğunu söylüyor. Ama bazıları diyor ki hayır, vatandaşlarımız, kendi ülkemi seviyorum ama ben buranın gerçeğini de görüyorum.
Yok bak burada
Biz orada da sıkıntı yaşıyoruz ama Türkiye'de yaşayanlar çok daha büyük sıkıntı yaşıyor.
yaşıyor.
Mesela sen ne kadar ödedin otobana?
Ben 214 TL dedim ama şunu söyleyeyim bak.
Şu geçtiğin İzmir dedin ya.
Burada ailenle
Kaç Kaç euro yapıyor 214 TL?
13-14 euro.
13-14 euro. Mesela Almanya'da 13-14 euro bir yola verir misin sen?
Yok Almanya'da yok ama bak İtalya'da var, İtalya'da var, Avusturya'da var, Yunanistan'da var, Macaristan'da var.
Valla ben Avrupa'nın çoğu yerinde yola para verilmediğini, köprüye para verilmediğini duydum.
Yok, yok o yalan. Bir Almanya'da yok.
Çoğu yerinde.
Maut diyorlar ona.
Çoğu yerinde.
O bir Almanya'da yok.
Valla ben Eylül'de İsveç'e gittim, Norveç'e gittim. Biz köprüden geçtik.
Bak benim arkadaşım bir dakika İsveç diyorsun.
Ben bir kere otobana ya da köprüye para ödemedim. Yani ben dayımla gittim de.
İsveç diyorsun. Benim arkadaşım İsveçli. İsveç ne kadar pahalı biliyor musun? Bir bira 7 euro orada. Millet
Pahalı, tabii size göre pahalı olabilir abi. Kron var da.
euroya çarptın mı 7 euro.
Yok şöyle 60 kron abi.
Danimarka bak Danimarka'ya gidiyorlar. Danimarka'ya gidiyorlar içki alkol almaya.
Abi 30 kron. Bak ben gittiğimde 30-40 kron falandı. Evet, Almanya daha ucuzdu. Ben de kabul ediyorum. Ama adam 25 bin kron maaş alıyordu. Şimdi abi ya, bilmiyorum alkol tüketmiyorsunuzdur.
25 bin lira maaş alsanız 30 lira bira verseniz size dokunur mu?
Niye dokunsun canım ya?
Koymaz abi. Koymaz.
40 lira verseniz?
Adamın kazancı ona göre, kazancından 7 lira gibi veriyor yani, onu öyle düşünmek.
Koyar mı? Koyar mı?
Koymaz tabii ki.
Koymaz değil mi? Şu anda 5000 lira alıyor vatandaş asgari ücret. 5500 lira.
Hı hı.
Onunla geçinemezsin reis.
30 lira bira. 30 lira bira. Bu normal mi abi?
5500 geçinemezsin bak.
5500 lira asgari ücret ama çoğunluk 5500 alıyor abi. Ya adam bir de 4 yıllık üniversite okuyor abi ya.
Ben buna inanmıyorum.
Nasıl 10 bin?
Vasıf Selaman'a mı inanmıyorsun abi? Gel şimdi seninle şöyle sanayiye gidelim abi,
Nerede 10 bin lira alıyor abi?
Nerede o? Çağır amcaoğlunu.
elemanları kaç para çalışıyor gör abi.
Ağır iş diyor. Bütün gün yükleme yapıyorum diyor. 10.000 TL alıyorum ama gene zor.
Vallahi abi bak sen Bursa'dasın, Bursa sanayi şehri, gel gidelim görüşelim.
Bak hayat burada zor.
Yani gidelim, asgari ücrete kaç paraya çalışıyor insanlar, sen kendin gör.
Ya abi daha arkadaşım var. Özel okulda sekreter vesaire çalışıyor. İktisat mezunu, İngilizce iktisat mezunu. Özel okulda çalışıyor bir de asgari ücret alıyorum dedi ya.
Abi ekonomi çökmüş durumda.
Bak haklısın. Burada başta eğitim sistemini burada önce eleştirmek lazım.
Türkiye'de ekonomi çöktü.
Burada okumak çok kolay. Herkes okuyor burada.
Her yer üniversite açıldı.
Her Almanya'da ilk 4. sınıftan sonra eleniyorsun.
Kadar doktor üretiyoruz, yurt dışına gönderiyoruz hepsini.
3'e bölünüyor. 3'e bölünüyor. Zekiler ve üst zekiler. Ondan sonra okumak için ömrünü vermen lazım. Burada benim yeğenler var.
Sen Türkiye vatandaşı mısın abi aynı zamanda?
Türkiye vatandaşıyım aynı.
Kime oy verdin?
Ben hiç oy kullanmadım.
Ha, kullanmadın. Peki kullanacaksan düşünüyor musun birilerine oy vermeyi?
Kullanmadım. Düşünüyorum.
Kime?
Vallahi Muharrem İnce'yi düşünüyorum. Eğer ondan sonra
Mesela muhalefet en önde, özellikle muhalif kitle tabii belli değil. Kılıçdaroğlu da olabilir. Ama Mansur Yavaş konuşuluyor. Mesela Mansur Yavaş aday olursa oyu neden boş adam?
yok abi o boş. O boş adam. Boş adam. Ne konuşuyor ki? Ne konuştu bugüne kadar? Ne söyledi? Ağzından bir cümle çıktı mı?
Konuşmuyor zaten.
Belediye başkanı.
İcraatlarıyla daha çok ön plan. Konuşmasına gerek kalmıyor yani.
Tamam, niye seçeyim onu ben?
Konuşmaya gerek yok.
Dış politikada ne yap?
İcraatlar ortada be abi. İcraatlar. Ankara'da her şey ortada ya. Kaç defa gittin Ankara'ya? Ankara'ya kaç defa gittin abi?
Ankara'ya hiç gitmedim reis.
Ben Ankaralıyım. Gel gidelim birlikte. Ankara var ya fıstık gibi oldu. Mis gibi Ankara şu an.
Onu tanımam lazım.
Sana şöyle söyleyeyim, adam köprü yapıyor,
Bilmem lazım.
Tanıyıp eve alacak halimiz yok adamı ya. Tanıyıp ne yapacağız?
köprü yapıyor. Köprü yaptığında maliyetleri kalem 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 yazıyor, köprüyü asıyor. Millet görsün ben nerede ne kadar para harcamışım diye. Bunu bir tanesi yaptı mı? Açık ihale diye bir şey var adamda. Hangi devlet, hangi iktidar bunu yaptı bu zamana kadar?
Mansur Yavaş diyorsunuz da. Ben bir lidersem ben arkamdakini alıp önüme koyup sen lider ol. Ben seni arkadan, ben o adama oy vermem. CHP çıkarsa misal ben Kılıçdaroğlu ben adayım desin. Projelerini sunsun. Belki ona oy verir insanlar ama sürekli biz bilmiyoruz. Dıştan birisi olabilir. Bunlar zaaf.
Anladım. Sen bu da seni endişelendiriyor. Olabilir.
Zaaf bunlar yani.
Öyle bir şey olabilir. Abiye de soralım.
Valla böyle giderse ülke patlar durumda.
İkna edici mi Cumhurbaşkanı'nın söyledi?
Yani ikna
Elinde patlama yılı olabilir de patlama yılı olmaz ya.
edici değil abi. Yani şu an ekonominin durumu kötü durumda. Herkes buna şahit. Bugün esnafları geziyorsunuz. Alım gücü azalmış. Asgari ücretin hiçbir hükmü kalmamış. Normalde işte enflasyon değerlerine baktığında Ki rakamlarla bugünkü marketteki pazardaki rakamlar örtüşmüyor. Para pul olmuş. O yüzden de şu anki durumlarda ekonomi böyle gittiği halde bence ülke güzel bir durumda değil yani. Kötüye gidiyor abi.
Peki bu iktidar, bu yönetim bu sorunu düzeltebilecek umudu veriyor mu size?
Verseydi bugüne kadar yapardı abi. Yani son 20 yıldır ülkeyi yönetiyor. 5 yıldır başkanlık sistemiyle yönetiyoruz neredeyse. Yapsaydı yapardı. Yani bugüne kadar madem yapıyordun bugüne kadar <laughs> niye bu duruma düşürdün bizi diye sorarlar adama. Mevzu bu yani. O yüzden öyle bir umut yok.
Bir de mesela şey görüşü var, ona ne düşünüyorsunuz abi? Mesela 5 yıldır ekonomik kötü.
Hı hı.
Ondan önce iyiydi. O zaman bir daha seçelim.
Ondan önce Ali Babacan vardı yani.
Hani böyle bir bahane var. Ya bu mantıklı mı?
Evet Ali
5 yıldır ekonomi kötü, ondan önce iyiydi falan deniyor mesela destekleyenler.
ya öyle
E o zaman bir daha mı seçelim yani? Hani geçmişte iyiydi,
Bu
ya
5 yıldır kötü.
iktidarın bu ülkeyi düzeltebilme şansı yok abi artık.
Neden?
Çünkü sadece ekonomi değil sorun. Adalet yok, hukuk yok. Yani bütün çarklar durdu aslında şu an. Sadece ekonomi durmadı.
Bu sorun olunca diğer olumsuz.
E tabi aslında diğerleri problemli yani.
eskiden riyakat sahibi kadrolar vardı eskiden yani.
Ya adalet hukuk çöktüğü anda ekonomi, yatırımcı gelmiyor. Bak Volkswagen kaçtı. Herkes kaçıyor abi birer birer. Borsada yabancılar çıkmaya başladı borsada. E ne oluyor? Ülke doğru aşağı doğru gitmeye başladı. Ya bu gidişat böyle devam eder. Kimse yukarı yönlü bir şey beklemesin.
Ki zaten 2010 yılından önce de ekonominin şu anki gibi olmamasının sebebi de yatırımcı vardı.
Ya ilk önce bu ülkede adaleti sağlayacaksın. Adaleti sağlamadığın zaman zaten yatırımcı kesinlikle gelmez.
Başka? Biz üreten bir ülke miyiz mesela?
Tabii üreten bir ülkeydik. Üreten bir ülkeydik. Şu an tüketim toplumuyuz. İnanılmaz bir tüketim toplumuyuz yani. Üretmiyoruz. Yani tarım marım hepsi durdu yani.
Tabii dışarıya bağımlılık günden güne azalıyor.
Türkiye dışarıya bağımlılıkta günden güne azalıyor Türkiye, öyle mi diyorsunuz?
Tabii. Tabii. Yani bugün bizim yaptığımız...
Peki o zaman neden cari açık çok fazla veriyoruz?
Bakın
Şimdi dışa bağımlılığımız azalıyorsa cari açığın fazla olmaması gerekiyor.
ya o borçlanmadan işte IMF'ye koyuyoruz. Çin'den borç alıyoruz.
Cari açık ne demek biliyor musun abi?
Yani cari açık demek <coughs> yani gelir gider dengesizliği demek.
Hayır. İhracatla ithalat arasındaki oran farkı cari açıktır.
Tamam işte. Tamam işte onu eşitleyememek.
Yani sizin ihracatınız ithalattan fazlaysa cari açık kapanır. Hatta yok bile azalır yani, bayağı bir azalır.
Tamam da geçmişe gidecek olursak Erbakan Hoca'nın yapmış olduğu gibi.
Ama şu anda ithalat ihracata göre daha fazla. Cari açık veriyoruz.
Evet.
Eşit değil.
Tamam bütçe denkleyemediğimiz için.
Demek ki biz dışa bağımlı bir ülkeymişiz sonucu ortaya çıkıyor böylelikle.
Tamam bağımlıyız ama kıyaslama yaptığımız...
Siz değil dediniz az önce.
Hayır bakın dışarıya bağımlılığı ne kadar azaltırsak o kadar refah bir ülke oluruz.
Tamam, azalttık mı?
Azalttık.
Az önce azaltmadığımızı söyledim sana. Cari açık veriyoruz dedim.
Tamam cari açık veriyoruz ama ben öncekine kıyaslama yaparak söylüyorum.
Yo, çok tam tersi, çok daha fazla şu anda.
Hayır efendim bakın biz...
Şu anda cari açık çok daha fazla.
Ya bakın biz dün bir kendi helikopterimizin cıvatasını üretemiyorduk.
Nereden örnek vereyim biliyor musun? Dövizden vereyim örneğini.
Cıvatasını üretemiyorduk ya.
Ha, şu an helikopterimizi kendimiz üretiyoruz diyorsun yani.
Kendi helikopterimizi üretiyoruz. İHA'mızı, SİHA'mızı üretiyoruz.
Yurt dışından gelmiyor vesaire değil mi?
Yerli otomobili üretiyoruz. Yurt dışından da geliyor. Ona bakarsan bugün dünyanın en gelişmiş uçağı.
Buyur abla, ne dedin sen?
Parçalarını bugün Bursa'da üretiyoruz.
Nerede o?
Hangi fabrikada?
Nerede üretiyor?
Ya hangi fabrika olursa olsun.
Hepsinde öğretiliyor demek.
Bugün dünyanın en iyi marka otomobilleri Mercedes olsun, Volkswagen olsun, Audi olsun %100 Alman mı?
Abi bir dakika soru soralım sana.
Ya Allah Allah, neye yemin edeyim? Neye yemin edeyim? Sen Türkiye'de gördün mü?
%100 Alman mı?
Sen Türkiye'de gördün mü öyle bir üretilen araba?
%100 Alman bu arada abi.
Tank
Allah Allah.
Abi ya şöyle bir tek
paleti bile sattılar. Neden bahsediyorsun? Saçma sapan konuşuyor.
motor Renault falan kullanıyor da neyse. Ablamız abi sana da soralım. Cumhurbaşkanı Erdoğan
2023 gençliğimizin patlama yılı olacak.
dedi Cumhurbaşkanı, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi 2002'den beri patlamalar hep patladık, patladık, patladık.
Bu olumlu bir patlama mı, olumsuz bir patlama mı acaba?
Yakında kokmaya başlayacağız yani şeyde. Bir patladık mı kokacağız hepimiz.
Olumsuz, olumsuz.
Uçacak, bir uçacağız yönü, bir patlayacağız yönü.
Olumsuz patlama olacak.
Ne patlaması anlamadım.
Öyle olumlu olumlu yok. Her şey 15 katına çıktı. Nasıl olumlu olacak böyle? Diyorlar ki işte marketler şöyle böyle. İyi de marketler mi mazotu çıkardı? Elektriği, suyu, doğalgazı marketler mi çıkardı? Gidiyor.
Bundan 5 sene önce uçacağız diyorlardı.
Bak.
Şimdi de patlayacağız diyorlar. Bir patladık mı kokudan geçilmez buralardan.
İkna edici mi Cumhurbaşkanı'nın söylediği sizce?
Hiç ikna edici değil.
Patlama yılı. Acaba kendisi de mi acaba?
20 senede işte milleti nasıl kandırıyor? Yok Lozan Anlaşması varmış da gaz çıkacakmış, mazot çıkacakmış, bilmem neymiş. Adamlar jelibon buldu ya. Bu kadar saçma bir şey olur mu? Jelibon nedir ya?
Jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon ve bulunuyor. Arka arkaya bu. Sayın Cumhurbaşkanı yeni açıkladı.
Jelibonun ne olduğunu bilmiyor.
O adam 20 yıla yakın Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni yönetti.
İşte yani onu dinleyenler de onaylıyor bir de. Çünkü o da şey oldu ya.
Yok şöyle ablacığım. Biri espri olsun diye internetten tweet attı. Ekonomist Murat Muratoğlu galiba. Bir tweet attı espri olsun diye. Bunun espri olduğunu anlayamamış.
Yazık. Yazık yani.
Neyse ablacığım, umudun var mı?
Evet, evet, evet. Hiç umudum yok.
Nasıl düzelecek?
Hiç asla umudum yok. Bunlar gitmeden asla düzelmez. Son dakikaya da kalmalarının nedeni kazanamayacaklar ya. Hani İstanbul seçiminde de yaptılar ya 3-4 ay ne götürürsek kârdır misali. Bunu toparlamaya çalışıyorlar bence.
Anladım.
Zaten kazanamayacak.
Peki ablacığım şimdi değişsin diyorsun. Peki değişenler ülkeyi toparlayabilme umudunuz veriyor mu size? Gelecek, yerine gelecekler.
Ya hani bazıları da söylüyor ya böyle, ben de takip ediyorum size.
Çünkü o da ayrı bir endişe. Ha, kimse yok ki deniyor mesela örnek.
Kim olursa olsun, kim olursa olsun artık yani denemek zorundayız. Kim olursa olsun denemek zorundayız. Çalıştıkları ilk 5 sene çalıştılar ya, ilk 5 senede aa dedim at gözlüğüne bakmayacağım, vereceğim dedim. Herkes de at gözlüğüne bakmasın.
Anladım abla. O yüzden yani mesela şu an siz dediniz ki ben geçmişte at gözlüğüyle bakmadım, AK Parti gelsin diye oy verdim dedin.
Onlar da artık yani çalışmıyorlar, satılıyoruz. Evet, evet verdim, verdim.
Şimdi de o zaman birileri de at gözlüğüyle bakmayıp karşı gördüğü partilere dönebilir diyorsun.
Evet. Yani dönmeleri lazım.
Anladım.
Kimse bizim babamızın oğlu değil.
Ama onlar da yanlış yaparsa
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
onun da hesabını sormalı millet, öyle mi?
Aynen 4 yıl, 4 yıl.
Amerika'da bir başkanı 2 defa seçiyorlar. İyiyse 2 defa, kötüyse bir defa da atıyorlar. Niye burada 40 sene devam ettiriyorlar?
Süleyman Demirel gibi. Bunu da böyle 20 sene.
Süleyman Demirel 40 sene gitti geldi gitti geldi şak şak şak.
Sanki adam yok memlekette.
Yalan söyledi şak şak, doğru söyledi şak şak. Aynısını şimdi yine yapıyoruz.
Anladım.
Hadi gel.
Teşekkür ederim. Ablaya soralım.
Size kolay.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 patlama yılı olacak dedi. Sen ne dersin? İkna ediyor mu seni bu ifade?
Yok canım, hiçbir şekilde ikna etmiyor tabii ki.
Patlama yılı. Nasıl bir patlama olur sence abla?
Nasıl patlayacak? Çok kötü bir patlama olacak.
Olumsuz mu olumlu mu?
Olumsuz.
Öyle mi?
Evet, 2023'ü bekliyoruz. İnşallah gidecekler. Bir an önce gitsinler. Asla vermedim. Vermem de. Ben solcuyum.
Olabilir.
Tabii ki solcuyum derken kötüyse asla vermem.
Anladım.
Hangisi iyiyse benim için odur.
Anladım.
Ama gerçekten de hele son zamanda çok kötüydü. İlk dönem sadece iyiydi. Ondan sonra bozdu.
Erdoğan ne yapsa tabii olumlu olacak. Ne yaptı da olumlu olmadı.
Şu an olumluyuz yani o zaman.
Tabii.
Gayet iyi durumdayız.
Tabii. Çok güzel.
Müthiş.
Her şeye zam, ona zam, marketlere zam, otobüslere zam. Bu nereye kadar yani bu zam yapacak? Ben anlayamadım ben bunu. İnsanlar ne olduğunu anlamıyor. İnsanlar ne yapacağını bilmiyor. Ev kiraları pahalı. İnsanlar sokaklarda kalıyor. Ben oy vermiyorum. Erdoğan'a ben kesinlikle ben çok sinir oluyorum. Kesinlikle ben kimseye oy vermesini istemiyorum. Her şeye zam, evlere kiralara zam. Millet ne yapacağını bilmiyor. Millet ev kira bulamıyor. Ya bunlar insaf, insaf ya insaf.
Neyi patlatıyormuş?
Ne patlayabilir sence? İyi bir patlama olur mu?
Yani zaten patlayan patladı sağ olsun.
Olumlu ya da
Devletimiz sağ olsun her şeyi patlattı bize, millete falan. Öyle.
artık patlayacak ne kaldı peki?
Aynen patlayacak ne kaldı? Bir şey kalmadı yani.
Bir olumlu bir umudun var mı? Olumlu bir şey patlayacağına dair bu yönetimden.
Hayır yok. Gerçekten yok. Yani o her şey o kadar <laughs> basitleştik artık gerçekten. Hani bir şey yaparken artık böyle olumsuz şekilde yaklaşıyoruz. Acaba hani sonunu düşünerek yaklaşıyoruz her defasında.
Hep kaygıyla, şüpheyle, endişeyle.
Hani evet, hep kaygıyla aynen öyle. Evet, evet.
Anladım.
Aynen.
Peki umudun var mı düzeltebileceğine? Yani başkaları mı gelmeli?
Ya aslında evet ya her defasında değişim yani tabii ki değişim her zaman şart.
Başkaları geldiğinde toparlayabilir mi? Değişim mi lazım? Denemek mi lazım?
Değişim her zaman şart. O yüzden başkalarından da bir denemek gerekiyor aslında. Hani başkalarının düşüncesi, başkalarının yaptıkları falan.
Anladım.
Değişiklik iyidir.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, kolay gelsin.